Uçurtmam rüzgara kapıldı, aklıma bir şeyler takıldı, gözlerime inanamadım, gökyüzü birdenbire karardı. Nasıl oluyor tabiatana? Hadi bunu bana anlatsana. Neler yaşadı bu mavi dünya? Hadi anlat tabiatana. Balıklar nasıl nefes alır? Ya kuşlar havada nasıl kalır? Bulutların ağırlığı var mıdır? Hadi anlat tabiatana.
Yine harika yerler gördüm. Sana çok teşekkür ederim tabiatana.
Bir şey değil çocuğu.
Aa, nereye gelmişiz biz? Bunlar da ne?
Merak mı ettin?
Hem de çok. Söyle hadi.
Onlar peri bacaları.
Peri bacaları mı? Periler mi yapmış yani? Ama sen hep demez misin canavarlar periler masallarda olur diye?
<laughs> Orası öyle. Ama ne yapalım, o merak ettiğin şeyin adı bu.
Peki anlat bana tabiatana. Burası neresi? Peri bacaları nedir? Nasıl olmuş? Neden olmuş? Ne zaman olmuş?
<laughs> Dur çocuğu dur. Sırasıyla hepsini anlatacağım. En baştan başlayalım. Burası Kapadokya Ürgüp. Nevşehir'e bağlı turistik bir yer. Bundan milyonlarca yıl önce, çok çok uzun yıllar önce Erciyes Yanardağı'nın faaliyete geçmesiyle püskürttüğü kül, kum ve lav parçalarından oluşan taşların yapıyı aşındırmasıyla peri bacası adı verilen bu ilginç oluşumlar ortaya çıkmış.
İyi ama bu nasıl olmuş tabiatana? Mesela şu en üstteki şey şapka gibi. O nasıl olmuş?
Anlatıyorum işte çocuğu. Sel sularının dik yamaçlarda kendine yol bulması, sert kayaların çatlamasına ve kopmasına neden olmuş. Alt kısımlarda bulunan ve daha kolay aşınan malzemenin derin bir şekilde oyulmasıyla yamaç gerilemiş, böylece üst kısımlarda yer alan şapkayla aşınmadan korunan konik biçimli gövdeler ortaya çıkmış.
Hmm, o zaman peri bacalarının oluşmasında rüzgar etkisinden çok yağmur suları etkili olmuş.
Aynen öyle çocuğu. Yağmur sularının yüzeydeki etkili ve güçlü akışı olmasaydı şu anda on binlerce kişinin ziyaret ettiği bu doğa harikası olmayacaktı.
Peki ama tabiatana, benim aklıma bir şey takıldı. Bildiğim kadarıyla sel ağaçların olmadığı yerlerde görülür. Burada hiç ağaç yok muymuş?
Seni tebrik ederim çocuğu. Burada bitki örtüsü yok denecek kadar azmış. Bu da peri bacalarının oluşmasına sebep olmuş.
Şuraya bak tabiatana. Hepsi aynı değil. Çeşit çeşit.
Kapadokya bölgesinde erozyonun oluşturduğu peri bacası tipleri şapkalı, konili, mantar biçimli, sütunlu ve sivri kayalardır.
<gasps> Her biri sanat eseri. Çok güzeller.
Doğada daha bunun gibi nice sanat eseri var çocuğu.
Hadi onlara da bakalım tabiatana, lütfen lütfen.
<laughs> Hepsini aynı anda göremezsin ki. Her şeyin bir sırası var.
O zaman biraz daha gezelim, ne olur ne olur.
Peki.
Buna bayılıyorum. Bulutlar o kadar şanslı ki oradan oraya sürekli geziyorlar çünkü. Aa, bu da ne?
Hangisi?
Şuradaki pamuk gibi bembeyaz. Ortası da göl gibi bir şey.
Orası Pamukkale çocuğu.
Pamukkale. Hem pamuk hem kale. Çok ilginç. Devlet mi yapmış?
<laughs> Hiç güleceğim yoktu çocuğu. Orası Pamukkale travertenleri.
Pamukkale tra neyi?
Travertenleri. Traverten çok yönlü, çeşitli nedenlerle ve ortamlara bağlı kimyasal reaksiyon sonucu çökelme ile oluşan bir kayadır.
Ama bütün bunlar nasıl oluştu? Hadi anlat bana tabiatana.
Tamam, can kulağıyla dinle o zaman. Öncelikle şunu bilmen lazım. Pamukkale termal kaynağını meydana getiren jeolojik olaylar geniş bir bölgeyi etkilemiştir. Bu bölgede sıcaklıkları otuz beş yüz santigrat derece arasında değişen on yedi sıcak su alanı bulunmaktadır. Pamukkale termal kaynağı bölgesel potansiyel içindeki bir ünitedir. İşte bu sözünü ettiğim termal su kaynaktan çıktıktan sonra üç yüz yirmi metre uzunluğunda bir kanal ile traverten başına gelir. Buradan altmış yetmiş metrelik kısmi çökelmenin olduğu traverten kat katlarına dökülür ve ortalama iki yüz kırk üç yüz metre yol kat eder. Kaynaktan çıkan otuz beş nokta altı santigrat derece sıcaklığında içinde yüksek miktarda kalsiyum hidrokarbonat bulunan suyun havadaki oksijenle olan teması sırasında karbondioksit ve karbon monoksit uçarak kalsiyum karbonat çökelir ve bu gördüğün traverten oluşur.
Hmm, demek bu pamuk gibi şeyler böyle oluşuyor.
Aslında kat kat havuzcuklarında ve kat kat seddelerinde çökelmekte olan kalsiyum karbonat başlangıçta yumuşak bir jel halindedir. Zaman içinde sertleşir ve traverten olur çocuğu.
Oradaki suyu soracağım bir de. Faydalı mıdır?
Tabii ki. Her termal su gibi onun da vücudumuza faydası vardır. Bu muhteşem görünümü ve faydaları sayesinde de özellikle baharda ve yaz aylarında turistlerin akınına uğrar. Bu yönüyle Pamukkale'nin Türkiye turizmine ciddi bir kaynak oluşturduğunu da söyleyebilirim. Görüyorsun ya çocuğu, dünyanın neresine bakarsan bak bir doğa harikasıyla karşılaşıyorsun.
Evet, o kadar çok var ki. O yüzden vakit kaybetmeden başka yerleri de görelim bence.
Artık yarın devam ederiz çocuğu. Bak akşam oldu.
Tamam. Ama yarın başka yerleri de göstereceksin. Söz mü?
Söz, söz.
Aa, o da ne?
O bir fener. Deniz feneri.
Deniz feneri mi? Ne işe yarar ki? Karanlıkta kalan balıklara ışık mı veriyor?
<laughs> Balıklara değil, gemilere.
Gemileri mi?
Evet.
Ama ne gerek var ki? Neden böyle bir şey yapılıyor? Nasıl çalışıyor? Başka ne işe yarıyor? Anlat bana tabiatana.
Oh, peki çocuğu, peki. O zaman duralım şurada. Ha? Deniz fenerleri gece yol almak zorunda kalan gemicilere kıyıya olan mesafelerini bildirmek, sarp kayalara çarpıp parçalanmalarını önlemek amacıyla yapılmaya başlanmıştır. En eski deniz feneri milattan önce yedinci yüzyılda Sigeon'da, bugünkü adıyla Kumkale'de, yani Çanakkale'de yapılmış.
Oo, yani ilk deniz feneri bugünkü Türkiye'de yapılmış.
Dünyanın antik çağdaki yedi harikasından biri olan İskenderiye Feneri, milattan önce iki yüz seksen yılında Kinidoslu Sostrates tarafından Paros Adası üzerine inşa edilmiştir. Yüksekliği yüz otuz beş metre olan bu fenerin şöhreti ve yüksekliği bugüne kadar aşılamamıştır.
Hmm, kalıcı eser bırakmak dedikleri bu olsa gerek.
Evet, ancak tam olarak öyle değil. Maalesef fener on dördüncü yüzyılda meydana gelen bir depremde yıkılmış.
Ya, çok üzüldüm.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde inşa edilen ilk fenerse Fenerbahçe Feneri'dir.
Kim yaptırmış? Ne zaman?
Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz altmış iki yılında inşa ettirilmiş. Ahırkapı Deniz Feneri Sultan üçüncü Osman zamanında bin yedi yüz elli beş yılında inşa edilmiştir. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Harbi yılları ve sonrasında Karadeniz'e giden İngiliz ve Fransız harp gemilerinin Marmara ve Boğazlardan geçişini kolaylaştırmak için çok sayıda fener inşa edilmiştir. Ahırkapı, Fenerbahçe, Anadolu ve Rumeli fenerleri, Karaburun, Yeşilköy, Çimenlik, Kumkale ve Gelibolu fenerleri bu dönem yapılarıdır.
Peki tabiatana, e, deniz fenerleriyle alakalı ilginç bilgiler var mı bana anlatacağın?
Seni seni! Bilgileri aldın, şimdi de ilginç olayları öğrenmek istiyorsun değil mi? <laughs> Dinle o zaman. Çok eskiden fenercilerin hava koşulları yüzünden uzun zaman karaya çıkamamaları durumunda yiyecek tükendiğinde aydınlatmada kullanılan mumları yemeleri gerekebiliyordu. O zamanki mumlar hayvansal ve bitkisel yağ kökenli olduklarından sindirilebilen türdendiler.
Hmm, doğrusu o zaman da yaşasam kesinlikle fenerci olmak istemezdim.
Çocuğu, saatten haberin var mı? Hadi artık uyku zamanı.
Ama tabiatana daha uykum gelmedi. Ne olur bir şeyler daha anlat.
Mm-mm. Bugünlük bu kadar yeter. Sonra yine devam ederiz.
Söz mü?
Söz. Hadi gidelim artık.
Hadi.
Uçurtmam rüzgara kapıldı, aklıma bir şeyler takıldı, gözlerime inanamadım, gökyüzü birdenbire karardı.
Nasıl oluyor tabiatana? Hadi bunu bana anlatsana. Neler yaşadı bu mavi dünya? Hadi anlat tabiatana. Balıklar nasıl nefes alır? Ya kuşlar havada nasıl kalır? Bulutların ağırlığı var mıdır? Hadi anlat tabiatana.